Abi götür diye.
<laughs> O oradan yalnız yukarıya bakar ya, böyle Allah'a bakıyor musun? <laughs>
Tavla falan da oynarız dokunmatik olsa diyecektim. Baksana oğlum.
Goblin gibi kafeler üstünde dokunmatik olsa böyle şey falan yaparlar. Grid.
Ya, aynen öyle.
Grid olarak kullanırlar.
Aynen öyle. Her şey yapılır.
Sendeyiz abi.
Herkese merhabalar. Bugün karşınıza Razer'ın monitörünü incelemek için geldim. Razer'ın gördüğüm şimdiye kadar bir monitörü olmamıştı. <laughs> İlk defa karşıma böyle bir ürün geldi. Bunun esprisi ne derseniz şunu söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz karşımıza farklı farklı markaların ürünleri geliyor incelemek için ama hiçbir ürünün önünde bu kadar ürünle bütünleşen bir aksesuar kısmı görmemiştim ben. Yani işte beraberinde gelen H D M I kablosu, U S B kablosu, Type-C kablosu ki ondan bahsedeceğim. E, hatta şarj kablosu falan hepsi e, Razer'a özel. Yani hepsi böyle e, dolanmayı engelleyen geniş bir şekilde tasarlanmış. Ve Razer burada her e, detayında kendi ayrıntısını ortaya koymuş. Burada monitörü diğerlerinden ayıran birkaç tane fark var. Bir tanesi T H X destekli dünyadaki ilk monitör olması. Görüntü bakımından bahsediyorum. Ee, bu gerçekten şimdiye kadar hiç rastlamadığım bir özellik. İkincisi ise kablolama kısmında orijinal bir şey yapmış Razer. Arka tarafta bir e, kablo kanalları var ve tamamen bu kablolar için üretilmiş o kanallar. Yani şu yapının oraya girmesi için aradan geçirip monitörünüzü düz yapıp, eğer benim gibi monitörünüz duvara yakın değilse, çünkü yakınsa bunu yapmak ciddi sorun ve bu monitöre eğmek biraz güç gerektiriyor. Hemen şurada altta bulunan kısımlara kablonuzu takasınız diye. Yani biraz hani şöyle üstün körü göstereyim. Kabloyu arkadan aldınız. Bu delikten geçirdiniz. Şuradan hemen pat diye kablolayıp tüm kablolama bittikten sonra arkadaki tüm sabitlemeyi yaptıktan sonra monitörünüzü düzeltiyorsunuz ve böylelikle kablolama işiniz bitiyor. Okey, bu çok güzel ama şu elimdeki mesela en basitinden bundan başlayayım. Type-C kablosu. Bu düzen çok harika ama kötü tarafı şu. Bu kablo çok kısa. Diğer kabloların da bazıları U S B'ler falan mesela kısa. Bu düzen ve bu monitör eğer sizin sisteminiz masa üstünde kuruluysa geçerli. Eğer masanın altında bir yapınız varsa, kasa masanın altındaysa şu kabloları ve bu monitörü kullanmak mümkün değil. Yani bazı kablolarınızdan a, feragat etmek zorundasınız. O yüzden biraz canım sıkılmadı değil açıkçası. Tabii ki Razer yaptığı zaman en iyisini yapma iddiasında olduğu için söylememe gerek yok. I P S ekran yüz altmış beş hertz iki K destekliyor. Bunlar gayet güzel özellikler ve birçok dediğim gibi giriş çıkış da var. Burada dediğim gibi en enteresan kısım Type-C olması. Çünkü Type-C çıkış olan herhangi bir cihazınıza da bu, bu monitörü bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Monitörün arka tarafında minik bir joystick var. Bunun sayesinde tabii ki hızlı bir şekilde e, giriş çıkış arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Hiçbir sorunumuz yok. Nvidia ve A M D'nin kendi teknolojilerini destekliyor. Yani FreeSync ve G-Sync de destekliyor monitör. Şöyle bir aşağı indirip kaldırabiliyorsunuz. Hafif bir e, eğebiliyorsunuz. Bu tip destekleri size veriyor ki hani doğru görüş açısından monitörünüzü yerleştirebilirsiniz.
Monitörün ayağı oldukça geniş. Buraya isterseniz Razer'ın kendi sound barlarını e, yerleştirebilirsiniz. Ben bu boşlukları çok seviyorum veya hatta bu ayakların böyle geniş olanları falan da var. Hani telefonunuzu koymak, saatinizi çıkarıp koymak için falan size masada bir bölüm ayırıyor. O yüzden bu boşlukları ben seviyorum. Dediğim gibi isterseniz hoparlör vesaire de buraya koyabilirsiniz. Buna ne oynadım derseniz birçok oynadım. E, hepsinin videolarını e, görebilirsiniz incelememizin içerisinde. İnce çerçevesinden beraber tabii ki Razer e, çok iyi bir performans verdi. Hem renk doygunluğu açısından hem performans açısından üst seviye bir üründen karşı karşıyayız. E, fiyat kısmına gelirseniz o kısımda herhangi bir yorumda bulunmuyorum. Herkesin bütçesi kendine göre ama eğer Razer ürünlerinden oluşan bir setiniz varsa bununla tamamlamanız bence gayet ideal olacaktır. Hepimizin sonuçta istediği böyle bir monitöre sahip olmak. Tabii ki T H X destekledim ama bu görüntü tarafında geçerli. Monitörün içerisinde herhangi bir hoparlör sistemi yok. Açıkçası olsun isterdim. Ee, hazır bu desteği almışken bunu da taçlandırmak isterdim ama e, üzerinde bir üç buçukluk çıkış var. İsterseniz bunu destekleyen bir kulaklıktan beraber de veya bir ses sisteminden beraber de monitörü kullanma imkanına sahipsiniz. Razer'ın altında bir Ambilight desteği var. Hemen şu alt kısımda bulunuyor. Bunun sayesinde isterseniz yazılımından beraber e, bunu da oyunuzun temposuna göre kontrol etme imkanına sahipsiniz. Ama bunu kullanmak için monitörünüzü Type-C kablosundan e, sisteminize bağlamak durumundasınız. Benden şimdilik bu kadar. Eğer bir sorunuz varsa monitörlerimle kullanmaya devam edeceğim. E, seve seve cevaplarım. Sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.